Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda malzeme bilimi dersinin önemli bir konusu olan fiziksel özelliklerle ilgili bir konu anlatımı yapacağım. Soru çözümüne geçmeden önce sorularda kullanacağımız formülleri anlatan kısa bir konu anlatımı yapmayı düşünüyorum. Fiziksel özellikler konusunda başlıca olarak anlatacağımız, işleyeceğimiz konular şöyle. Birim ağırlık ifadesinden bahsedeceğiz. Sonra özgül ağırlık ifadesinden bahsedeceğiz. Boşluk oranı veya porozite, doluluk oranı, su emme ve geçirimlilik. Bu konuları işleyeceğiz. Aynı zamanda doluluk oranı da kompozit olarak karşımıza çıkabilir. Biz yapı malzemelerinden bahsederken ne olabilir bunlar? Beton olabilir, taş olabilir, tuğla olabilir. Bu malzemelerin içinde değişik büyüklükte boşluklar olduğunu söyleriz veya bunu biliriz. Biz cismimizin görünen hacmine veya toplam hacmine V dersek, bu bizim için önemli bir ifade. Görünen hacim olarak söylenebilir, toplam hacim olarak söylenebilir. Bu V olsun. Boşluklu hacmi ise VB olsun. Aynı şekilde dolu hacmi ise VD olsun. Bizim toplam hacmimiz veya görünen hacmimiz bu boşluklu hacim ile dolu hacmin toplamına eşittir. Ve biraz önceki tanımlarımızdan porozite yani boşluk oranı dediğimiz ifade küçük p ile gösterecek olursak bunu, porozite boşluk oranı boşluk hacminin görünen hacme oranıdır. Yani VB bölü V'dir. Aynı şekilde kompozite ise yani doluluk oranı dediğimiz ifade ise dolu hacmin toplam hacme oranıdır. VD bölü V'dir. Bu iki ifadenin tanımını verdikten sonra bunlarla ilgili şunu da söyleyebiliriz. P artı K eşittir 1'dir. Bu da aklımızda bilgi olarak bulunsun. Bazı sorularda bunu da kullanmamız gerekebilir. Ve artık birim ağırlık ve özgül ağırlık ifadelerimizin tanımlarını yapacak olursak. Birim ağırlık nedir? Birim ağırlık cismin kuru ağırlığının görünen hacme oranıdır. Yani birim ağırlık, bunu büyük B ile gösterecek olursak ne demiştik? Kuru ağırlığının P0'ın, buna kuru ağırlık diyeceğiz. Kuru ağırlık Kuru ağırlığımızın görünen hacmi veya toplam hacme oranıdır. Peki özgül ağırlık nedir diye bakacak olursak, kuru ağırlığın dolu hacmi oranıdır. Birim ağırlık ve özgül ağırlık ifadesinin farkı budur. Birim ağırlık kuru ağırlığın toplam hacmi oranı iken özgül ağırlık veya yoğunluk dediğimiz ifade bizim kuru ağırlığımızın toplam değil bu sefer dolu hacme oranıyla elde edilir. Ve biz matematiksel olarak şu ifadeyi söyleyebiliriz. V, VD'den her zaman büyük olduğu için, yani bir cismin toplam hacmi dolu hacminden büyük olduğu için şöyle bir çıkarım yapabiliriz. Nedir o da? Bizim özgül ağırlığımızın birim ağırlığımızdan büyük olduğudur. Çünkü burada V, VD'den daha büyük olduğu için kıyaslama yapacak olursak birim ağırlığımız da daha küçük olacaktır. Çünkü P0'lar ikisinde de sabit. Bunu aynı cisim için, aynı malzeme için söylüyoruz tabii ki de. Aynı malzeme için özgül ağırlığımız birim ağırlığımızdan daha fazladır. Böyle bir kıyaslama yapmışken şundan da bahsedelim. Buradaki ifadeyi silelim. Biz biraz önce kompozite ifademizden bahsetmiştik. Kompozite neydi? VD bölü V'di. Ve ben buraya baktığımda burada V ifadesini, burada VD olduğunu görüyorum. Her ikisi de P0 ile bölünmüş. P0'a bölünmüş. O zaman bu K ifadesini ben şöyle yazabilirim. Nasıl yazabilirim? P0 bölü V bölü P0 bölü VD dersem. Bu ifadeyi yazdığımda ne olur? Bu ifademiz şuradaki VD bölü V ile aynı gelmiş olur. VD bölü V olmuş olur. Peki bu nedir? Bakalım bizim buradaki üstteki yazdığımız B'dir. Çünkü bakın birim ağırlık eşittir B. Alttaki yazdığımız ifade ise D'dir. Yani kompozite ifadesi aynı zamanda birim ağırlığın özgül ağırlığa oranıyla bulunabilir. Çünkü bize bazen sorularda bu şekilde vermez. Yani bize dolu hacmini söylemez, toplam hacmini söylemez. Bize şunu söyler. Elimizdeki malzemenin birim ağırlığı budur, özgül ağırlığı budur. Kompozitesini veya porozitesini bulun der. Ve biz de bu orandan bulabiliriz. Burada kuru ağırlık ifadesinden bahsettik. P0 dedik. Karışmasın ne dedik? Çünkü bizim P1 ve P2 terimlerimiz çıkacak birazdan karşımıza. Ondan da geçmeden önce şöyle bir bahsedeyim kısaca.
Biz kuru ağırlığı ölçmek için malzeme birkaç deneyden geçirilir veya sadece kuru ağırlığı ölçmek için değil, VD'yi yani dolu hacmi bulmak için veya toplam hacmi bulmak için birkaç deney yapılır. Bize sorularda bu deneylerden bahsedilebilir. Kuru ağırlığı ölçmek için malzeme önce etüvde diyebilir. 105 derece ağırlığı sabit kalıncaya kadar kurutulur ve sonra tartılarak P0 bulunur. Bu genelde bize direkt söylenir. Dolu hacmi bulmak içinse şöyle bir deney var. Malzememiz öğütülerek bir toz haline getiriliyor. Sonra piknometre dediğimiz bir araçla ölçülerek hacmi bulunuyor. Ve buradaki biz ne yapmıştık? Toz haline getirdik ve toz haline getirdiğimizde bunun ağırlığını biliyoruz. Piknometre ile de hacmini ölçüyoruz. Ve buradan bu ikisinin oranından biz dolu hacmimizi bulabiliyoruz. Yani dolu hacmimizi bu şekilde bulabiliyoruz. Eğer numuneler yani basit bir geometrik şekle sahip değilse, bu küp olabilir, silindir olabilir. Bu şekilde bir geometrik şekli yoksa boyutlar ölçülerek görünen cisim hacim hesap edilebilir. Ama şekilsiz numunelerde ne yapılır? Bunun için önce numune suya koyarak doymuş hale getirilir. Ve sudan çıkarıp önce bir yüzü kurulanır ve doymuş haldeki havadaki ağırlığı bulunur. Doymuş haldeki havadaki ağırlığı P1 diyecek olursak. P0 neydi? P0 dediğimiz kuru ağırlığımızdı. P1 dediğimiz bu havadaki suya doymuş haldeki ağırlığı ve P2 dediğimiz ise buradaki elde ettiğimiz havadaki sudan çıkarıp havadaki ağırlığını ölçtüğümüz cismin suyun içinde ölçülmesidir. Aslında bu bir Arşimet terazisi denilebilir. Arşimet terazisinde P2 ağırlığı ölçülür. P1 eksi P2 nedir? P1 eksi P2 dediğimiz şey bizim cismin görünen hacmine veya toplam hacmine eşittir. Burada bunu uzun anlattım ama sorularda zaten karşımıza çıktığında çok net anlayacağız. P0 kuru hacmimiz, hacim değil kuru ağırlığımız. P1 dediğimiz havadaki ağırlığımız, bu deneyden elde ettiğimiz numunemizin, doymuş haldeki numunemizin diyelim artık buna. Doymuş numunenin, num yazalım, havadaki ağırlığı.
Ve P2 dediğimiz ise bunun su içindeki ağırlık. Su içindeki ağırlık diyelim. Su içindeki ağırlığımız. Ve buradan P1 eksi P2'nin V olduğunu söylemiştik. Tüm bunları anlattıktan sonra artık su emme oranına geçebiliriz. Çünkü su emme oranında bunları kullanacağız ve bunları anlatmadan direkt formülleri yazsaydım biraz havada kalabilirdi. Su emme oranımız nedir bizim? Su emme oranımız şöyle formülize edecek olursak ağırlıkça su emme ve hacimce su emme olarak ikiye ayırabiliriz. Önce bir cisim ağırlıkça su emmesi nedir? Ağırlıkça su emmesi P1 eksi P0 bölü P0'dır. Bu ifade bize ezberlemek istemezsek nasıl bulabiliriz? Şimdi P1'imiz bizim bu suyun, bu numunenin suya batırılıp çıkarıldıktan sonraki ağırlığıydı. Ve P0 da kuru ağırlığıydı. Biz bu numuneyi suya batırıp çıkardığımızda ve doymuş halde beklettiğimizde artık bu ikisinin farkını alarak ne kadar aslında ağırlıkça su emdiğini bulabiliriz. Ve bunu tekrar P0'a böldüğümüzde ağırlıkça su emme oranını bulmuş oluruz. Peki bunu hacimce yapacak olursak SH diyelim buna da, hacimce su emmemiz nedir? Hacimce su emmemiz de P1 eksi P0 bölü. Biraz önceki bulmuş olduğumuz hacim ifademiz neydi? P1 eksi P2 idi. Hacimce su emme oranımız ise budur. Peki burada tekrar birazcık matematiksel işlemlere girecek olursak biz ne diyebiliriz? SH eşittir. Bunu şöyle yazabiliriz değil mi? P1 eksi P0 bölü P0 çarpı P0 bölü P1 eksi P2 şeklinde yazabiliriz. Çünkü bunu yazdığımızda P0'lar gidecektir ve bu ifademiz karşımıza çıkacaktır. Şimdi biz buradaki iki ifademizi de biliyoruz. Şurası ve şurası var elimizde. Burası zaten bizim biraz önceki yazdığımız SA kısmıdır. Yani ağırlıkça su emme oranımızdır. Peki burası nedir? Burası ise bizim birim ağırlığımızdır. Neden? Çünkü biz biraz önce P1 eksi P2'ye V demiştik. P0 bölü V'de, yani buradan elde ettiğimiz P0 bölü V'de bizim birim ağırlığımızdı. Bu şekilde SH'yi de SA çarpı B şeklinde söylemiş olabiliriz.
Doyma oranı dediğimiz bir ifade daha var. Buraları bir temizleyelim. Bir de doyma oranı ilerleyecek olursak. Doyma oranı S. Bu da SH bölü P'dir. Yani hacimce su emme oranı bölü porozite şeklinde söylenebilir. Bununla ilgili birkaç yorum sorusu gelebilir. Nedir bu? Eğer doyma oranı, işte buradaki S dediğimiz ifade %80'in altında ise malzeme dona dayanıklı sayılır şeklinde bir genelleme yapabiliriz. Burada %80 şeklinde belirtelim. Bunun altındaysa, yani S küçük %80 ise bu malzememizin dona dayanıklı olduğu söylenebilir. Tek işlemediğimiz konu artık geçirimlilik kaldı. Geçirimlilik nedir? Geçirimlilik ise burada birkaç konu var. Geçirimliliğin direkt formülünü yazabiliriz. Geçirimlilik dediğimiz ifade yani Q K çarpı P bölü L'dir. L'dir. Şimdi buradaki L dediğimiz ifade bizim numunemizin boyu veya kalınlığı olabilir. Buradaki P basınçtır. Buna basınç diyelim. Buradaki boy veya kalınlık. K dediğimiz ise burada bizim geçirimlilik katsayımızdır. Bu K zaten genelde katsayı olarak kullanılır. Geçirimlilik katsayısı diyelim. Katsayısı. Geçirimliliği de verdikten sonra bizim son konumuz olarak kılcal emme diyebiliriz. Bunu başlık olarak yazmamıştık. Kılcal emme ise kılcal boşluklar içeren bir malzeme su ile temas edince bir miktar su emecek. Bu bizim küp şekere su değdiğinde veya küp şekere bazen böyle çayın içine küçücük damlattığınızda oradaki kılcallık sayesinde çayın yukarı çıkışını veya suyun yukarı çıkışını izleyebilirsiniz. Bu şekilde bir örnek verilebilir. Bu kılcal emmedir. Su emme özelliğini saptamak için bir taş yapılı malzemenin önce kuru ağırlığı bulunuyor bunun için. Ve sonra suyun yüzeyine değecek şekilde bir kaba yerleştiriliyor. Ve bu kabın tabii ki yanları da bir malzemeyle kaplanıyor. Çünkü oradan alsın istenmiyor. Sadece alttan yukarı doğru ölçülsün isteniyor.
Ve daha sonra suyun yüzeyine değecek şekilde kaba yerleştirildikten sonra buna bir T süre diyelim. T süre sonra alınıp tekrar bir ağırlığı tartılıyor. Ve buradaki ağırlık farkından emdiği su miktarı bulunuyor. Ve birim alandan T saniye içinde emilen su miktarı Q, biraz önceki yani buradaki yazdığımız Q ile ilgili bir bağıntı yazacağız şimdi. Bu da Q kare eşittir K çarpı T şeklindedir. Buradaki katsayı kılcallık katsayısıdır. Ve bunun birimi santimetre kare bölü saniyedir. T de zamandır aslında. Ve bizim sorularda bazen karşımıza çıkabilir bu. Q kare eşittir K çarpı T şeklinde bulabiliriz. Birim alandan T saniye içinde emilen su miktarı diyelim buna. Sorular üzerinde gördükçe zaten işimiz daha kolay olacak. Burada da kısaca bir değinmek istedim.